Olası bir asansör kazasında sorumlu kimdir? Yöneticilerimizin birçok alanda olduğu gibi asansörlerin periyodik bakım, onarım ve denetimlerinde de ciddi sorumlulukları vardır. Her gün binlerce kişinin kullandığı asansörlerimizin öncelikle yetki belgeleri bulunan asansör firmaları tarafından bakım onarımları ve aynı zamanda yılda bir defaya mahsus A tipi muayene kuruluşları tarafından muayene edilmesi mecburidir. Elbette bilinenin aksine herhangi bir olumsuz yaralanma ve kazada yöneticilerimiz birincil sorumlulardır. Bizler asansör firmaları olarak elbette imzaladığımız sözleşmelerle yükü kısmen paylaşıyoruz. Fakat bu kesinlikle yeterli değildir. Bilmediğimiz konu bu. Konuyla alakalı problemlerimizi minimize etmek adına sözleşmesi biten, sözleşmesi yenileme sürecinde olan binalarımızın ve yöneticilerimizin çalışmak istedikleri firmalardan mesleki yeterlilik belgelerini istemelerini, incelemelerini, aynı zamanda